Duranlar var. Aslında oraya bir gidelim mi?
Gidelim.
Ulan inşallah kavga mavga çıkmaz. Gel. Bak şimdi nasıl Ne bakıyorsunuz lan? Ha? Ne ayaksınız oğlum siz?
Sen ne ayaksın?
Gel bak. Sen nerede oturuyorsun? Niye burada bekliyorsun?
Bekleyemez miyim? Niye kamerayla çekiyorsun sen?
Gel bu tarafa gel, çekeceksin. Gel çekeceksin. Nerede oturuyorsun oğlum sen?
Burada oturuyorum.
Nerede oturuyorsun?
Burada.
Sen beni tanıyor musun?
Tanımıyorum. Oğlum sen ne çekiyorsun lan?
Elini çek alo.
Oğlum sen ne çekiyorsun lan?
Elini çek alo.
Hayırdır ya?
Kimsiniz oğlum?
Oğlum siz kimsiniz lan çekiyorsunuz kameraya amına?
Oğlum ne ayaksınız lan?
Oğlum siz ne ayaksınız lan?
Ne oluyor Sato? Tut tut. Tut tut, yapma yapma, bırak.
Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Gel oğlum, sen ne ayaksın? Gel şimdi, gel şimdi, geç buraya. Geç şuraya.
Bırak ya, boş ver, bırak.
Geç, geç. Geç saattir. İnsanlar geçiyor. İnsanlara ters ters bakıyor. Ayıp değil mi oğlum? Yapacaksınız mı daha böyle?
Yapmayız.
Oğlum arkadaşlarını topla, arkadaşlarını da söyle. Neredelerse bir daha burada görmeyeceğim sizi. Hadi geçin bakayım. Hadi.
Bırak ya, boş ver.
Oğlum, biraz tehlikeli.